Nasıl sote yapılır? Sote yiyeceklerin yüksek ateşte, az yağ ile kısa sürede pişirilmesidir. Sote yapacak olduğumuz sebzelerin hepsinin aynı şekilde ve aynı kalınlıkta doğranmasında büyük fayda vardır. Bugün sote yapma tekniği ile hazırlayacak olduğum noodle'umda sizler için jülyen doğrama şeklini kullanacağım. Jülyen şeklinde doğrama üç dört santim boyunda kibrit çöpü şeklinde doğramadır. Doğrama için kullanacak olduğum bıçağımın adı şef bıçağı. Şef bıçağının sapına göre gövdesi oldukça yüksektir. Sert sebzeleri doğramaya yarayan ve doğrarken dik tutulması gereken bir bıçak türüdür. Daha önceden havucu, kırmızı ve yeşil biberi, kabağı jülyen şeklinde doğradım. Şimdi sizler için sarı biberi doğrayacağım. Şef bıçağının sapı gövdesine göre daha yüksekte olduğu için sert ve uzun gövdeli yiyecekleri doğrar iken elinizin tezgaha çarpmamasını sağlar. Bundan dolayı da sebzeleri çok net ve pürüzsüz şekilde doğramanızı sağlamış olur. Şimdi sıra geldi noodle'ı hazırlamaya. Noodle'ı hazırlamak için yanmaz ve yapışmaz, yüksek ısıya dayanıklı biyogranit wok tava kullanacağım. Wok tava yan duvarları yüksek, içi derin olup ısının her bir tarafını eşit oranda sardığı ve yiyeceklerin aynı anda eşit miktarda pişmesini sağlayan bir tava türüdür. Yüksek ateş açmış olduğum tavamın içerisine çok az sıvı yağ ilave ediyorum. Sebzeleri sertlik durumuna göre sırayla tavaya ilave edeceğim. İlk olarak en sert olan havucu. Sıra renkli biberlerde. Sıra kabakta. Lezzet vermek için içerisine birazcık ufak doğranmış zencefil ilave edeceğim. Şimdi sıra daha önceden haşlamış olduğum noodle'da. Sıra geldi noodle'dan sonra soya sosumu ilave etmeye. Soya sosu çok tuzlu bir yapıya sahip olduğundan dolayı daha sonra noodle'a tuz ilave etmeyeceğim. Hızlıca karıştırmaya devam ediyoruz. Artık noodle'ımız hazır. Ocağın altını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra içerisine taze soğan ve susam ilave ediyoruz. Son bir kez karıştırarak servis tabağına alıyorum. Afiyet olsun. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.